Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Paşabahçe mağazalarına gidiyoruz. Şahane yepyeni ürünler var. Sizlere güncel olarak detaylı fiyat bir Paşabahçe turu çekmek istedik. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turundan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bizlere destek olur musunuz arkadaşlar? 10.000 abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basalım, 10.000 olalım. Destekleriniz çok kıymetli. O zaman bir önce girelim bakalım. Güzel bir tur yapalım. Yorumlarınızı bekliyoruz. Keyifli seyirler. Bu da yumurtalık.
Hangisi, şunlar mı? Şunlar çok güzelmiş. 149 mu?
Hı hı.
Şunlar 149 lira. Ne kadar güzel. Etiketleri de şöyle aşağı koymuşlar. İnsan eğilmezse göremiyor.
Bu da ikili. 295.
Bu da değişik bak, şu bayan için, şu erkek için değişik.
Şu da dörtlü yumurtalık seti 395.
Çok güzelmiş. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Kuş porselen pasta tabağıymış bunlar. 149 lira bak şöyle. Şu insan selüliti. Şunlar var. Şöyle var. Değişik. Şu da ağaç arkadaki. Değişik böyle. Şurada var zaten. Şöyle size yakından göstereyim. Bak şöyle. Onları bozmadan. Şunlar var. Bak. Bu da şey galiba kuş mu ne bu?
Hı hı.
Öyle bir şey. Kuş resmi var üstünde. Bu şekilde.
Bak şurada kupalar var. Mini kupa diye geçiyor. 99,5.
Ay ne güzel ama bunlar. Şöyle camı çok kaliteli.
Hı hı.
Yani şu başka yerlerden aldığımız bardaklara benzemiyor. Çok kaliteli.
Bir de onun büyükleri var. Onlar da 130 liraymış. Bunlar ne kocaman.
Ben bunları hiç görmedim. Çok güzel bunlar ya. Köpüklü ayran içilir bunlar da bak.
Hı hı.
130 TL ama vallahi bayıldım bunlara.
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Kupalar var. Bunlar da uygun.
85 TL'ymiş bu. Şu da aynı şekilde 85 TL. Şu küçükleri 75 TL. Şunlar da 99 TL.
Ayın fırsatıymış. Altılı bardak 595 liradan 295'e düşmüş.
340 cc'ymiş yani, küçük de değil, büyük de değil. Güzel bir bardak yani.
Meşrubat falan koyulur bunlara.
Tabii tabii bak böyle ellerin güzel kavrıyor. Güzel. Bence iyi.
Bunlar çok güzelmiş ya.
195 lira bunların fiyatları. Şöyle bakalım. Evet çok güzel böyle minik. Şunlar ne? Şu sapsız şeyleri söyleyeyim dur.
Espresso bardağı.
195 TL bunlar. Şöyle değişik şeyler gösterelim de. Farklı.
Şu da farklı.
Bak şunda 295 lira. Bu da çok farklı bir şey. Şunu da size gösterelim istedim. Bayağı değişik, farklı yeni ürünler gelmiş biz gelmeyeli.
Şu kupalar var. Seramikmiş bunlar. 295 liraymış.
Bu da çok güzel. Şu kupanın güzelliğine bakar mısınız? Çok böyle nasıl anlatsam porseleni çok kaliteli.
Şöyle tabaklar var. Pasta tabakları 199,5 lira. Şunlar var 125 lira. Bak şöyle bir model. Seramik kaseymiş bunlar.
Bak onun farklı rengi de var.
Bak şöyle bordo rengi de var. Şunları da size gösterelim. Fiyatlar aynı. Şunlar var 135 TL.
Ne güzel.
Güzelmiş. Ben bu rengi beğendim. Bilmiyorum siz hangisini beğendiniz, hangi rengini bize yorumlara yazarsanız herkese bir fikir olur. İyi olur yani, herkes bir şey olur. Şöyle bize de katkıda bulunmuş olursunuz yorum yaparak. Destek bile yazsanız yeterli bizim için.
Şöyle fiyatları görüyorsunuz.
Şöyle bak şu tepsiler var. Şunları göstereyim size. İkili midir bu?
Yok.
Tekli.
Tekli.
Bunların fiyatı da 265 TL. Şöyle üçlü değil, sanki üçlü gibi duruyor.
Evet, değil mi? Şey yapısından dolayı öyle duruyor.
Yapısından dolayı ama tekli. 775 lira şu şekerlikler. Şu 995 TL. Ne kadar tatlı.
Çok güzelmiş.
Çok güzeller. Şu güzel bir şeyler göstermek istiyorum da.
Bak.
Bak şunu.
215 lira. Ama desenlerine bayıldım. Şu an ışıktan çok iyi görünmüyor.
Çok güzel.
Burası biraz loş olduğu için ama.
Aslında çok güzel ama bu ışık biraz şey yapıyor.
Hı hı.
Güzel göstermiyor. Aslında çok güzel ürünler.
Canlı olarak görünce daha şey oluyor yani.
Tabii biz burada daha iyi gördüğümüz için. Bak şu bardaklar da çok güzel. 285 liraymış. Bunun markası da İllüzyon çay bardağıymış. İllüzyon adı böyleymiş.
Hı hı.
Ben bunları çok seviyorum böyle. Şeyli şeyli. Bilmiyorum yıkaması zor olur mu? Bilmiyorum da bunlar çok güzel duruyor.
Şu tarafa geçelim mi? Bak şekerlik 255 lira.
Bak şunlar var.
Aa, demlikler falan çok güzel.
595 lira şu demlik. Yo, bu 595 şu.
Evet. 575.
Ha, farklı. Şey modeli farklı. Ben de dedim yanlış mı söyledim?
Hı hı.
Şunlar var 595 lira şu şekerlikler.
Demlikler uygunmuş aslında biliyor musun? Kocaman demlik 1000 mililitre 575 lira.
Bence de şuna göre iyi.
Şuna göre yani. Hı hı.
Ama bunun camı kaliteli biliyor musunuz?
Öyle mi?
Bak şu cama bak. Pırıl pırıl parlıyor, ben size söyleyeyim.
Doğru.
Ben iyi şeyleri bilirim yani. Zaten işimizden dolayı biz burada ayırt edebiliyoruz. Bunun camı güzel değil çok.
İnce biraz.
Aha. Şu daha güzel bak.
Şu şeyleri gösterelim.
Şunlar bak, şunlar ne? Şunları da gösterelim.
Anlamadım ki.
Ne olduğunu ben de bilemedim.
Isıtıcı diyor. Ay ısıtıcı diyor. Ne demek? Ha, mum şey herhalde acaba
Vallahi ne bu? Ha, mum yakıyorsun böyle mi? Vallahi ben bilmiyorum.
şey galiba anne.
Bilen varsa yazsın yorumlara.
Sufle falan yaparken hani sufle değil neydi o ya?
Buraya ne koyuluyor bilmiyorum.
Dur.
9.
Fondü yapıyorsun ya mesela. Acaba alttan sürekli ısıtıyor hani çikolata sürekli erimesin, donmasın diye.
He. He. Şöyle mumu koyuyorsun üzerine. Mumun üzerine kabı koyuyorsun.
Üzerine de kabı koyuyorsun aynen.
Ben de şaşırdım, pardon.
Fondü falan herhalde öyle.
945 liraymış.
45 lira.
Ha, vallahi neler yapmışlar bilmiyorum. İlk defa görüyorum ben böyle bir şey.
Taburesi varmış.
2450 lira bak.
Ay şunu
Çok tatlılar. Şu da güzel. Bak şu da güzel. Bunlarda tabii şey var. El emeği arkadaşlar.
Hı hı.
O yüzden pahalı. Bak oymalı oymalı. Yani işçilik var bunda. Bunları söyledik herhalde.
Yok, bunları söylemedik, gel bakalım.
Hı. Bak şöyle çok güzel yumurtalıklar var çocuklar için.
Çocuk.
149 lira. Şöyle kase var. Seramik kase 295 lira. Şu tabaklara bayıldım ben. Bak kedili falan. En sevdiğim yani hayvanlardan. 295 lira şunlar. Şu var 295 lira. Bu kuzu galiba değil mi? Kuzu mudur nedir?
Unicorn.
He.
Tek boynuzlu at.
He, at mı o?
Hı hı.
Ne bileyim ne olduğunu da bilemedim. Şöyle.
Şu kupalar 295.
Şu var 295 şöyle.
Seramikmiş bu.
Seramik mi?
Aha, öyle yazıyor.
Seramik. Şu kutuları göster bak ne güzel.
735.
575. Boy boy. 75 şu kedili. Bak. Ne güzel. Şu var. 295.
Ay şunlara bak.
Onlar 149.
Yumurtalık 149 lira. Çok güzel çocuk grubunda şeyler var burada.
Bak şu tavşanlı var 295. Şuna bayıldım ben. Kupalar 295. Bunlar 295.
Kupaya bakar mısın?
Mantar şeyi mi bu?
Evet, mantar şeklinde kupa.
Seramik kupa 475 liraymış bu. Şöyle kapağı da var bak açılıyor.
Çok güzel.
Çok güzel evet.
1695 liraymış. Turkuaz mavi kandil.
En sevdiğim renk bunlar benim. Bak şunlar var. Bunların fiyatı yok ama biz size gösterelim gene. Şu bardakları gösterelim. Onların fiyatı var. Bak. Şunu göstereyim size 495 liraymış. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Aa, çok güzel.
Şöyle bak. Harika.
Bunlar ne? Bunlar da çok hoşmuş.
Onlar da güzel. Bakalım fiyatlarına.
2150.
Şu küçüğü 1900 lira.
1515.
1515. Küçücük yazmışlar görünmüyor da. 915 liradan 755'e inmiş. Bir küçüğünü gösterelim. Bu da 695'ten 555'e inmiş. Bunlar fırsat ürünüymüş. Şöyle size gösterelim.
Banyo seti var şurada. Ay bu 4, ben bunu 415 diyordum. <laughs> 4150'ymiş.
Ben onu çok pahalı.
<laughs> Neyse göstermiş oldum.
Gene de biz gösterelim.
Bulundum aynen.
Belki almak isteyenler olabilir. Bir fikir olur. Herkes alabilir yani zevk meselesi. 495 lira şu filler.
Bunlar da şey saksı.
Evet. Çok güzel ürünler var.
Aa şu çok güzel.
Bu da 255 liraymış. Bu uygun. Şöyle saksı 945 lira.
Tabaklar 349 liraymış. Servis tabağı balıklı.
Ama güzel bak bu alınabilir aslında. Şöyle size göstereyim. Çok güzel. O küçükleri ne kadar?
210.
Şöyle. Bak o küçükler de çok güzel. Kullanışlı bir ürün. Şunlar 199 liraymış.
Mini kase.
Evet en uygun ürünler bak. Paşabahçe'nin en uygun ürünü burada.
Aynen.
Şunlar var. 99 lira. Bunlar da uygunmuş.
Çok da güzel.
Çok da güzel baksana. Sos koyarsınız. Her şey koyulur bunlara.
Porselenmiş bir de.
Porselen. Şu balıklı bardakları söyleyeyim. 245 lira bardakları çok çok sevdim ben.
325 lira.
325 şey bunlar. Borosilikata benziyor.
Hı hı.
Borosilikat bardak, cam değil yani. Cam da camın bir başka şeyi. Bu da öyle. Bak bunun rengi de çok güzel. Başka bir çeşidi. Şunlar 225. Ay şunlara da bayıldım. O kadar güzel ki. Minik minik. Bak şu tabakları gösterelim. 455 lira. Ne kadar canlı rengi var baksana. Paşabahçe'nin bir ayrı bir havası var. Biraz pahalı ama yani bayağı pahalı ama çok kaliteli ürünler. 399 lira. Biz size gösterelim. Alıp almamak sizin kararınız. Şöyle 395. Belki almak isteyenler de olur yani. Şöyle aldım mı böyle kaliteli bir şey alacaksın. 395.
Şunlar da çok hoşmuş.
Bak 375 lira onlar.
Yeni gelmiş.
Şuna bak, altın gibi. 2750 lira. Şahane bir ürün.
Şöyle gözüme çarpanları göstermek istiyorum. Şu var. Çerezlik seti dörtlü 655 lira.
Ay onlar çok güzel. Dörtlü. Şey mi onun dokusu ne?
Seramik.
Ha, seramik.
Böyle set hediye falan alınır yani, güzel.
Tabii tabii. Şurada çok güzel başucu harem başucu sürahisini buldum. 1950 lira bunların fiyatı. Şu da farklı bir rengi. Ay şunlar da çok güzel. 1450 turkuaz mavi. Şu sürahilerin güzelliğine bak. İnsan ellemeye bile korkuyor yani.
Şu da 1850.
1850 kırılır mırılır diye. Çok kaliteli güzel ürünler.
Çerezlik seti var ikili.
Bak. Şunların güzelliğinin modeline bak.
499 lira.
Gayet güzel ürünler var.
Bakalım başka neler var.
Bakalım şöyle.
Şunlar da çok güzel. 115 liraymış.
Evet.
Ve porselen bunlar. Ay yok, seramik pardon.
115'e seramik onlar. Porseleni vermezler o fiyata.
Aynen doğru.
Bak şunlar da güzel, şu üsttekiler. Onlar da seramikmiş. 285 TL. Şöyle güzel bir şey var. Sunum seramikmiş bu da. 455 lira. Öyle güzel ki şöyle işçiliği. Harika.
Şu da 455. Farklı şekli.
He, o biraz da şu kare şeklinde, bu yuvarlak şeklinde. O şekilde.
Şunlar?
Onlar 145 lira bak şunlar. Şu bardakların güzelliğine bak. Şu küçükleri de 135 mi?
Evet.
135. Bak çok güzel bardaklar. Değişik kaliteli. İnsanın içi açılıyor valla böyle güzel kaliteli ürünler sununca biz de keyifle size sunuyoruz. Mesela şu 2950 lira. Şuna bayıldım. O kadar değişik güzel bir ürün ki. Şunlar 775. Öyle harika bardaklar ki. Bak bu indirime girmiş. 825'ten 695'e inmiş.